Ne olduğunu anladınız değil mi başlıktan? İptal oldu arkadaşlar. Gerçekten iptal oldu. Tüm başvurum iptal oldu. Ellerinden bir şey gelmiyormuş. Şimdi ben size biraz olayı anlatayım. Niçin uyuşturucu testinden kaldığımı anlatayım. Öncelikle biliyorsunuz Walmart'ta Türk bir kadınla tanışmıştım. Kadın oradaki departmanların hepsini yönetiyormuş. Dedi hızlıca işe alayım seni vesaire vesaire. Zaten ben tüm başvurularımı yapmıştım. İçerideki sınavımı vermiştim. O yüzden hemen o akşam başvurunun ilk etabını tamamladım. Bana belli başlı belgeler geldi. Belgelerde benim sağlık durumumu istiyordu. Ve bunun için bir tane eczaneye gitmem gerekiyordu. Daha doğrusu sağlık kuruluşu demek daha doğru bunun için. Ve bunun ardında background testi için birkaç şey doldurdum. Onlarda sıkıntı yok zaten. Onlar direkt sisteme işlendi. E peki nerede sıkıntı oldu? Neredeydi problem? Bu bana verdikleri sağlık randevusu hastaneden bir gün içerisinde alınmak zorundaydı. O formu doldurmak için ertesi gün direkt o sağlık kuruluşuna gittim. Sağlık kuruluşu aslında çok şey istemiyordu. Sadece idrar testi arkadaşlar. Bana milimetreye dikkat et demişti. Çünkü az olursa iptal olabileceğini söylemişti. Ben idrarı verdim. Daha sonra bu kadar mı? Bu kadar. Akşam maille ileteceğiz. Tamam tamam. Çıktım oradan. Akşam bir mail geldi. Linke basıyorum, giriş yapamıyorum. Sonuç ekranı yazıyor ama içi bomboş. Bir şey var bunda dedim. Hemen sordum, yazdım. Walmart'taki kadının telefon numarası vardı. Sen yeni olduğun için background'un gözükmüyor. O yüzden biraz vakit alacaktır. Sıkıntı yok, beklemeye devam et. Neyse ben bekliyorum, bekliyorum. O belgeye hala ulaşamıyorum. Bir problem vardı, belliydi. Neyse bu olaydan bir dört gün sonra bu kadın bana bir mesajı çekti. Drug test cancelled. Seçemiyor beni arkadaşlar. Orada dört kişinin ismi vardı. İki kişi seçilmiyordu. O iki kişiden bir tanesi de bendim. E, seçemediği için de o pozisyon çöpe gitti yani. Ben kuduruyorum artık. Çünkü iş elden gitti. Gitti yani. Çok geçmeden ben bu sinirle gittim o sağlık kuruluşuna. Dedim böyle böyle. Ben buraya geldim. Sebebini öğrenmek istiyorum. Niye drug testim, uyuşturucu testim iptal oldu? Böyle bir şaşırdılar. Sonra baktılar dokümanlarıma tekrardan. Bayağı oyalandılar bu arada. Bunlar devam ediyor bakmaya ama hiçbir şey söylemiyorlar. Gerçekten orada on dakika oturdum. Ne için oturduğumu bilmiyorum. on dakika geçtikten sonra kadın geldi. Bir problem var dedi. Bu kağıdı tekrardan alabilir misin? Ne alaka dedim ben. Bu kimin problemi? Önce onu söyler misiniz? Arkasında bir tane daha adam vardı. O konuşmaya başladı ama böyle uzun uzun konuşuyor. Gerçekten bir şeyi geveliyor. Walmart'ın bana verdiği ve benim de çıktısını alıp oraya gittiğim belgenin numaraları ile bunların Walmart'a göndereceği kod numarası uyuşmuyor. Ve diyor ki çalışanlarımızın hatası.
Numaralar uyuşmuyor. Bu yüzden o belgeyi tekrardan alırsanız bunu telafi ederiz. Çok güzel çünkü ben o belgeyi alamam arkadaşlar. O belgeyi alamamamın sebebi ben o belgeyi sadece iş başvurusu anında alabildim. Ki onun süresini de dediğim gibi yirmi dört saat içinde o hastaneye gitmiş olman gerekiyor. Yoksa o belge iptal oluyor. Bir daha Walmart'tan iş ilanı almadan o belgeyi alamazsın. Yani o belge sadece iş başvurusu sırasında veriliyor. Ben de o aşamayı zaten önceki geceden tamamlamıştım. E bunun üzerine Walmart, ooo Özdemir Bey reçetenizi yazıyorum hemen hemen demeyeceğine göre ben anladım zaten orada o iş iptal oldu hocam. O iş orada bitti. İşte iş bilmez bir hastane. Aa, size demiştim ya önceki videolarımda gerçekten hastanelerin aşı vurmak dışında pek bir şey yaptığını düşünmüyorum diye. Gerçekten iş bilmezler. İçerideki sağlık muayene ücretlerini çektim bu arada. Fotoğraf ve video çekemezsiniz diyordu ama çektim ben. Onları paylaşayım. En azından yolunuz düşerse uğramazsınız oraya. Çünkü bu yer Midnow adında bir yer. Bu da bayağı yaygın. Bir zincir sağlık kuruluşu. Onları da ekrana yansıtayım. Çünkü yaptıkları iş iş değil. Hani bir şey de diyemiyorsun. Çünkü iş işten geçmiş artık. Öyle. Neyse ben bunu Walmart'taki ablaya sordum. O da bilmiyormuş. İlk kez karşılaşmış. Öyle <laughs> yoluna gitti yani bizim iş başvurusu. Bilmiyorum, tekrardan bir şeyler denemeye çalışacağız. Böyle arkadaşlar ya. Neyse. Moralleri bozmaya gerek yok. Dimdik ayaktayız.
Atacağım, atacağım kendimi aşağıya.
İş ilanım olmadı. Kafayı yedim. Acaba uyuşturucu mu kullandım arkadaşlar? Acaba kullandım mı? Ha? Ya hastane. Midnow. Bakın bu arada işi alamamama sinirlenmedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Burada sinirlendiğim nokta hastane denilen şey güvenilir olması lazım değil mi? Arkadaşlar bu hastaneye güvenemeyeceksek, bu hastane böyle küçük hatalar yapıyorsa biz kime güveneceğiz burada? Demek istediğimi anlıyorsunuzdur umarım. Böyle kağıt işleminde bile hata yapacaksan sen neden oradasın? Ne işe yarıyorsun? Sinirlendiğim nokta bu. Oh be. Oh be der misiniz benim için? Oh. Bu kadar ya. Rahatlıyorsunuz. Sağlık var ya her şey arkadaşlar. Her şey. Şimdi olur böyle şeyler de. İş bulunur falan, para bulunur. Ama sağlığınıza dikkat edin. Bu arada geçen videoların birinde bir kuş vardı ölü şekilde. Bakalım almışlar mı?
Nerede bu belediye? Neden almıyorsunuz diye soruyorsunuz ama sağlık sigortam yok. Virüs yani bu da. Anladınız mı? Bir zahmet devletin bir görevlisi gelsin alsın. Bu video böyle biraz tepkili bir video oldu. Allı turnam ne gezersin havada? Allı turnam ne gezersin havada? Şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi düşünmüyordum ama burası YouTube, ne olur olmaz söyleyeyim. Daha önce hiç uyuşturucu kullanmadım. Ve kullanmayı da düşünmüyorum çünkü tamamıyla zararlı. Ve eğer aranızda buna eğilimli kişiler varsa buna da dikkat edin. Yani bu kadar gereksiz şeylere bağımlı kalmayın lütfen. Bağımlılık iyi değildir. Bu da apayrı bir video konusu. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. İş bulabildiğim daha güzel videolarda görüşmek üzere.